Merhaba, ben Selma Çevik. Trabzon İsmail Hakkı Bereketoğlu Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim.
Merhaba, ben Kübra Petek. Kırıkkale Vilayetler Hizmet Birliği Gülümse Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim.
Merhaba, ben Alev Korkun Söğüt. Ağrı Sevimli Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeni olarak görev yapmaktayım.
Merhaba, ben Çiğdem Erten. Kayseri Erkilet Atatürk İlkokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim.
Merhaba, ben Leyla Aydar. Bingöl Ilıcalar İlkokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim.
Merhaba, ben Merve Yılmaz. Kırıkkale Vilayetler Hizmet Birliği Gülümse Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim.
Merhaba, ben Rabia Yıldırım. Kırıkkale Kızılırmak Şehit Volkan Pilavcı Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim.
Merhaba, ben Seda Bekret. Ankara Sibel İsmet Çatık Ortaokulu'nda okul öncesi öğretmen olarak görev yapmaktayım.
Merhabalar, ben Semacan Akkoç, okul öncesi öğretmeniyim. Erzurum Rıfkı Salim Burçak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Anaokulu'nda görev yapıyorum.
Merhabalar, ben Sema Erkoç. Çankırı Çerkeş Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeni olarak görev yapmaktayım.